Merhaba arkadaşlar, hepimizin geçmişte yaptığı hatalar var, değil mi? Zaman zaman bu hatalar bizi üzüyor, suçluluk duymamıza neden oluyor. Ama bugün size bir sır vereceğim. Geçmişin yüklerinden kurtulmak mümkün. Theta frekansı ile zihninizi arındırabilir, kendinizi affederek yepyeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Bugün bunu başarmanın on adımını paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Adım bir. Theta frekansına giriş. Theta frekansı zihnimizin en derin ve en sakin hali. Rahat bir yerde oturun, derin nefesler alın ve zihninizi yavaşlatın. Bu hale geçtiğinizde zihninizin daha açık ve esnek olduğunu hissedeceksiniz. Adım iki. Hatalarınızı şefkatle kabul edin. Geçmişte yaptığınız hatalar sizin insan olduğunuzu kanıtlıyor. Şimdi gözlerinizi kapatın ve kendinize şöyle deyin: hatalarım beni tanımlamıyor, onlar sadece birer ders. Adım üç. Bilinçaltınızdaki negatif inançları tanıyın. Theta frekansı bu olumsuz inançları ortaya çıkarmak için harika bir araçtır. Hangi düşünceler sizi engelliyor? Yetersizim mi diyorsunuz? Bu düşüncelerin farkına varın. Adım dört. Olumlu kodlamalarla zihninizi yenileyin. Olumsuz düşüncenizi tespit ettikten sonra yerine olumlu bir düşünce yerleştirin. Örneğin, yetersizim yerine ben her zaman öğrenmeye açığım ve güçlüyüm deyin. Adım beş. Hatalarınızı yeniden çerçeveleyin. Geçmişteki olaylara farklı bir pencereden bakın. Kendinizi o zamanki şartlar içinde değerlendirin. Belki de elinizden gelenin en iyisini yaptınız. Adım altı. Duygusal yüklerden kurtulun. Zihninizde bir balon hayal edin. Bu balonun içine tüm suçluluk ve pişmanlıklarınızı koyun. Şimdi bu balonu serbest bırakın ve gökyüzüne uçmasını izleyin. Adım yedi. Kendinizi affedin. Şunu unutmayın. Kendinizi affetmek bir hediye gibidir. Bu hediye sizi özgürleştirir. Kendinize sevgiyle şunu söyleyin: seni affediyorum. Adım sekiz. Kendinize şükran duyun. Şimdi kendinize teşekkür edin. Hatalarınızdan öğrendiğiniz için, büyüdüğünüz ve geliştiğiniz için kendinize minnet duyun. Adım dokuz. Geleceğe umutla bakın. Theta frekansında geleceğinizi hayal edin. Kendinizi mutlu, güçlü ve özgüvenli bir şekilde görün. Adım on. Yeni bir başlangıç yapın. Theta frekansından çıktıktan sonra küçük ama kararlı adımlarla yeni bir başlangıç yapın. Siz geçmişinizden çok daha fazlasısınız. Geçmiş hatalarımızı affetmek, özgürleşmenin en güçlü yollarından biridir. Bugün bu adımları denemeye başlayın ve farkı hissedin. Son olarak videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.